Evet arkadaşlar, bugün çok geç. Bugün eşyalarımı göstereceğim. Şimdi açtım. Şurada. Şimdi hangisine başlasam? Bundan başlıyorum. İşte bu benim hamur gibi. Hamur ve slime'ın karışımı açınca görüşürüz. Çok zor açılıyor. <sighs> Evet, takalım. Çok zordu. Şöyle bir sarı bir böyle hamur çıkıyor. Ama çok eğlenceli oynaması da. Tamam, ikinci şeyimize geçelim. İkinci şeyimiz bu ıslak mendil. İşte böyle bir ıslak mendil. Dur, içinde göstereyim size. Şöyle bir ıslak mendil. Şöyle koyalım. Tamamdır. Arkadaşlar yazınca görüşürüz. Yani hazırlayınca görüşürüz. Arkadaşlar taktım. Öbürüne geçiyoruz hemen hızlıca. Bir tane böyle tıraş köpüğüm var. Şöyle. Eğer bu karakteri seviyorsanız, yani ben bunu çok seviyorum ama adını unuttum. Ben bunun çizgi filmini çok izliyordum küçükken. 4 yaşındayım. 7 yaşındayım. 4, 3 falan çok izliyordum. Bu arada bu A101'de satılıyor ya da BİM'de mi ne? İşte satılıyor. Yay, yapıştırıcı. Bu da BİM'de mi ne? Atlamam gerekiyor. A101'de satılıyor bu. İşte pembe şey. Arkadaşlar şimdi madalyalarımı göstereceğim. Bakar mısınız? Bu ana sınıfımdan madalya. Hı? Bu da İstiklal Marşı'ndan birinci sınıfımın madalyası. Dördüncü sınıftan ya da ikinci sınıftan yine alabilirim belki. İkinci sınıftan alınmıyor zaten. Üçüncü sınıfa kadar. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Seviyorum. Öptüm. Bay bay. Bak like atmayın. Yok saçınızı başınızı yolayım. <laughs> Bay bay. Bay bay arkadaşlar. Tamam hadi zıplayalım mı? Ya da bay bay. Bay bay. Bu arada bu açılımı yapacağım. Bir de trambolin o şeyde açılımı da yaparım. Seviyorum. Öptüm. Bay bay. Tekrardan like atmayı ve abone olmayı. Öptüm. Bay bay.